Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MAES ve bugün yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu yine başlıktan da gördüğünüz gibi sizlere en rahat üç parmak ayarından bahsedeceğim. Ee, göstermeden önce üç parmak ayarını şundan bahsedeyim. İlk öncelikle üç parmak oynamak iki parmak oynamaktan çok daha rahat. Neden dört parmak göstermiyorum? Benim kullandığım tuş ayarı üç parmak ve ben üç parmakla gayet yattığım yerden televizyona bakarken hani çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Ve e, ilk üç parmağa başladığımda hafif zorlansam da şu an mesela yeni bir misafir hesabı ile girdiğim zaman şunu fark ediyorum ki üç parmak iki parmaktan çok daha rahat. Neden? Bunu şekilde gösterelim. İlk öncelikle bunun benim tuş ayarım. Şimdi baktığınız zaman çok bir şey göremiyorsunuz çünkü opaklık düşük. Opaklığını arttıralım. Belirginleşsin ki siz de daha rahat görün. Şöyle yapalım. Hemen şunların da parlaklığını arttıralım. Ve tamamdır. İlk öncelikle siz iki parmak oynadığınız zaman eğilme ve zıplama sağda olduğu için normalde şuralarda olması lazım. Şu e, nişan alma tuşunu gezdirdiğim yerlerde eğilme ve zıplama var. Hem ateş etmeyi, hem şarjör değiştirmeyi, hem nişan almayı hepsini sağ baş parmağınız ile yapıyorsunuz ve bu sağ elinize çok fazla yük bindiriyor. Ama gelin şimdi hep beraber bir pratik yapalım. Şu an telefonu yan tutun. Eğer dik izliyorsanız. Zaten fark ettiyseniz sol işaret parmağınız ekranın üstünde kalıyor. Yani zaten hazır bir şekilde bekliyor bir noktada. Onu sadece biraz aşağıya getirip eğilme ve zıplamayla daha efektif bir şekilde kullanabilirsiniz sol elinizi. Şimdi böyle yapınca daha mı yorucu olacak? Hayır, sağ işaret parmağınızla, sağ özür dilerim baş parmağınızla sadece nişan alıp şarjör değiştireceksiniz. Eğer prefire atmak istiyorsanız da nişan alacaksınız. Tuş ayarımız bu şekilde: eğilme sol üst köşeye yanına zıplama, sol alt köşeye sprey tuşu, hip fire yani nişan almadan ateş etme tuşu. Bu özellikle pompalılarda veya işte M I P lazer taktığınız fenek gibi silahlarda çok etkili. Yanına ben hızlı silah değiştirmeyi kullanıyorum, ekranın şu altına koymaktansa. Burada da skor serileri var. Bunların da opaklığı düşük.
Şimdi bu tuş ayarı çok sniperlar için uygun değil. Ee, neden uygun değil? Hani e, nişan alıp ateş etmek çok da rahat olmuyor. Onun için şu nişan alma tuşunu eğer sniper kullanıyorsanız sol üst köşeye getirebilirsiniz. Benim tuş ayarım bu şekilde. Oldukça rahat bir tuş ayarı. Sizi çok rahat, e, size çok rahat hareket kabiliyeti veriyor. Ve bu şekilde oyunu daha efektif oynayabilme şansınız oluyor. Yani iki parmak oynuyorsanız karşınıza mutlaka çıkar. Sürekli yere tak diye eğilen, zıplayan, kayan, hani küfür edersiniz içinden, bu ne böyle tavşan gibi yerinde durmuyor dersiniz. İşte o bu tuş ayarı. Yani o bu tuş ayarı <laughs> olmayabilir ama bu ayarı yaparsanız siz de çok rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz oyun oynarken. Önemli bir nokta. Mesela ben şu an bunların opaklığını arttırdım değil mi? Yani gördüğünüz gibi ekranın tamamı kaplandı. Yani ben burada mesela sol üstte düşman geldiği zaman bunu nasıl göreceğim? Hani görürüm ama onun beni öldürme ihtimali daha yüksek. Şimdi ilk üç parmak tuş ayarına geçtiğiniz zaman bunların opaklığını daha belirgin yapabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem daha sonra bunların opaklığını düşürün. Hem görüş alanınız aydınlansın, açılsın, hem daha rahat edin. Zaten oynamaya başlarken bir süre sonra refleks haline dönüyor. Oynarken aldır, ateş etme tuşu nerede vesaire demiyoruz. Bunların büyüklüklerinin fazla olmasının sebebi de ölçeklerinin. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben en çok nefret ettiğim şey, ya eğilmeye bastım adam eğilmedi, yanlış yere basmışım olmasın diye bunu olabildiğince büyük yapıyoruz ki bunun sol üst köşeye herhangi bir yere dokunduğumuz zaman adam mutlaka eğilsin. Ya mutlaka eğilsin veya mutlaka zıplasın. Altına sprey tuşunu koyduk. Ya gen-, genel anlamda tuş ayarımız bu şekilde. Opaklığı düşürün dediğim gibi ilk başta üç parmağa geçtiğiniz zaman opaklıklar daha yüksekte kalabilir ama daha sonra olabildiğince yere indirin. Ben burada operatör pardon skor serilerinin de opaklığını düşürdüm. Zaten neye ne koyduğumu biliyorum. Ezbere oynuyorum. Bir tek şu silah şeylerinin opaklığı yüksek. Bunun sebebi de silah simgelerinin opaklığı yüksek. Kaç mermi kaldığını göremiyorum opaklığı çok dibe çekince. O da sıkıntı yaratabiliyor. Yani genel olarak tuş ayarlarımız bu şekilde. Oldukça rahat edeceğiniz bir tuş ayarı. Hani benim en rahat ettiğim üç parmak ayarı bu şekilde. Son kez söylüyorum. Sniper oynamak isteyenler şu nişan almayı sol üst köşeye çekebilir. Eğilme ve zıplamayı tekrar sağ alt köşeye alır. Ama benim oynadığım ve rahat ettiğim tuş ayarı bu şekilde. Şimdi gelin Ufak bir test edelim. Şu an üç parmak. Gördüğünüz gibi sol üstte bastığım anda eğilip zıplayabiliyorum. Sprey atmak istediğim zaman da bu şekilde atabiliyorum. Hızlı silah değiştirme de hemen yanım, yanında zaten. Hani elimle ekranın altına dokunmak yerine, çünkü mesela karşınıza birden adam çıktı. Ortaya bastınız, sağ baş parmağınız boşa düştü. E ne oldu? Adamı vurmak için sağ baş <laughs> parmağınızı tekrar sağa doğru getirmek zorunda kalacaksınız. Hiç uğraşmayın. Hızlı silah değiştirme butonu geldi sonuçta. Bunu buna basın bir tur. Tak değişsin, hiç uğraşmayın. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça rahat, efektif. Drop shot da atabilirsiniz, kalkabilirsiniz. Aynı zamanda ateş etmeye de devam edebiliyorsunuz. Çünkü üç parmak oynuyorsunuz. Yani oldukça rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir tuş ayarı. Veya sağdan nişan alın. Sol baş işaret parmağınızla böyle ateş edebilirsiniz. Çok fazla uzatmak da istemiyorum açıkçası. Kanalın izlenmesi de giderek büyüyor. Yani izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımın amacı elimden geldiğince sizlere e, rehberlik edebilmek. Hem bir kardeşiniz, e, yaşı küçük olanlar için söylüyorum, bir abiniz olarak. E, iki buçuk senedir bu oyunu oynamaktayım. İlk çıktığı sezondan beri ve iyi kötü bir bilgi birikimim var. Ve amacım bunları siz oyuncularla paylaşmak, kardeşlerimle, büyüklerimle, abilerimle. E, sonuçta Call of Duty Mobile'ın e, çok büyük bir kitlesi olmayabilir Türkiye'de ama ben en iyi e, mobil F P S oyunu olduğunu düşünüyorum ki hani objektif bakarsak da gerçekten öyle. En iyi Battle Royale oyunu olmayabilir. Çok fazla rakibi var. P U B G var, işte P U B G New State'i çıkarttı. İşte Apex e, geliyor, beta aşamasındaydı. Şu an ne oldu bilmiyorum. Free Fire var, çok oynanıyor. Ama F P S bakımından baktığımız zaman Call of Duty Mobile seviyesinde başka bir F P S oyunu yok. Ve benim de amacım sizlere rehberlik edebilmek, yol gösterebilmek, yardımcı olabilmek. Çok fazla gameplay videosu paylaşmıyorum. Bunu sevde gameplay çekerken, e, ben keyif alıyorum ama izleyenlerin çok fazla keyif alacağını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla sıralama maçı atıp sinir olmak da istemiyorum. Biraz daha rehber, e, niteliğinde videolar gelecektir. Farklı içerikler de olacaktır mutlaka. Yeri geldiğinde gameplay de yapacağız ama bu gameplay videoları dediğim gibi çok fazla aktif olmayacak videoda, kanalda. Bu şekilde bu, bu yere kadar, bu zamana kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Call of Duty Mobile videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.